Efendim merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Karcher K3 Power Control ile aracımın ilk yıkamasını yapacağım. Daha önce ilk kutu açılış videosunu yapmıştım. Onu izlemediyseniz sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Bugün de Karcher K3 Power Control serisiyle Toyota Corolla E210 kasa aracımı yıkayacağım. İlk denemesini yapmıştım. Jantlarda göstermiştim. İzlemediyseniz onu izleyebilirsiniz. Kutu içeriğini, özelliklerinden bahsetmiştim. Şimdi aracımı yıkayacağız. Hazırsak başlayalım ama başlamadan önce YouTube kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. Daha önceki videoda gerektiği gibi anlatmıştım bağlantıların nasıl yapıldığını. K3 Power Control serisini bağladım. Şu an her şey hazır yıkama için. 7 metre bir hortumu var. Şimdi yıkamaya başlayacağım. Gördüğünüz gibi aracım oldukça kirli. Şimdi ben başlıyorum. Bu yüzüne suyu tuttum. Gördüğünüz gibi. Yani neredeyse yarı yarıya aldı. Şu ön tarafta mesela var.
Yani bir basınçlı makine için yeterli düzeyde. 120 barlık bir basınçlı makine zaten. Dediğim gibi bu 120 barlık bir makine. Bu petrollerdeki gibi yüksek bir basınç beklememek lazım. Ama yeterli bir basıncı var. Gördüğünüz gibi aracı temizledi. Daha ki bu ilk yıkamamız, daha köpük falan da atmadık yani. Evet, aracın bu yanına su tutmuştuk. Şimdi bagaj kısmına geldim. Gördüğünüz gibi aracın ön tarafında duruyor cihaz ve şu an tabanca elimde. Yani 7 metrelik bir hortumum var. Aracın etrafında bagaj kısmına kadar önden arkaya dolaşabileceğiniz uzunlukta. Bosch Easy Aquatac'tan birinci farkı bu bence. Hortumu daha uzun. Sonrasında tabancasının power control olmasının sebebini de şöyle göstereyim. Ben de yeni fark ettim. Şu an görüyorsunuz şurada sarı bir şey var en altta. Bastığım zaman yukarı doğru çıkacak, göreceksiniz. Şu an basıyorum. Bıraktığımda düştü. Yani bizim hangi kademede olduğumuzu gösteriyor bu sarı. Şu an görmüş olduğunuz sarı şey. Yani bu tabancanın power control serisindeki bu tabancanın farkı da bu. Şu şekilde arka tarafı yıkayacağım. Şöyle yakın çekim alayım. Evet. Yani şu an belli oluyor mu bilmiyorum ama sağ tarafı şu C'den itibaren şöyle yıkadık. Sol tarafı yıkamadık. Yani tek bir basınçta kirin %50'sini neredeyse aldı. Güç olarak da merak edenler için de böyle bir gücü var. Şimdi dediğim gibi daha önce ben Bosch Easy Aquatac 120 bar kullanıyordum. Ondan diğer bir farkını da söyleyeyim. Bu cihazın motor sesi Bosch'tan daha az. Yani daha böyle sessiz çalışıyor gördüğüm kadarıyla. Ben şimdi yıkamaya devam edeceğim.
Evet, şimdi Car Kit denen kısmı deneyeceğim. Yani bu ürünün ekstrası olan şu köpük atma nozülünü ve ilacını kullanacağım. Aracın gövdesini atmayı düşünmüyorum. Benim aracımda seramik var. Ben jantlara kullanacağım. Bakalım nasıl bir etki yapacak. Şu an mesela ilk kez deneyeceğim. Şu şekilde. O çok güzel. Bence başarılı. Güzel. Güzel bir köpük atıyor. Evet. Carkit'in bu ürünü de, yani ekstra araç temizlemek için olan ürünü de bu şekilde. Tekrar gösteriyorum. Güzel. Köpüğü güzel. Ben beğendim. Şimdi bu köpük kısmını deneyeceğim. Daha önce böyle bir çalışma mantığı olan bir şey görmemiştim. Şu şekilde çıkıyor. Bunu da buraya oturtturuyorsunuz. Bunun içine köpükle dolduracağız. Ben Sonax'ın bu şampuanını kullanıyorum. Genelde bir kapak yeterli oluyor. Şu şekilde koyayım. Bunun içine bir kapak koyacağım. Yani biraz hazne büyük olduğu için biraz daha koyabiliriz aslında. Hem denemek için olduğu için daha iyi bir fikir vermiş olur bize. Normalde bir kapak buna fazlasıyla yetmesi lazım. Sonra bunun üzerine su ekleyeceğim. Yani şu kısma kadar şey doldurduk. Şimdi bunu suyla dolduracağız. Ondan sonra yerine takacağım. Evet, şu şekilde suyla doldurdum. Belki biraz fazla doldurmuş da olabilirim. Tam bilmiyorum ama şu şekilde bunu buraya oturtalım kapağını. Sonra bunu da yerine takalım.
Bakalım çalışma mantığı nasıl? Birlikte göreceğiz. Şimdi ayarladım. Şu hortum bunun içinde yüksek ihtimal var. Bunu buradan çekiyorsun. Bunun içine iyice daldırıyorsun bu dibine varacak kadar. Sonrasında şunu en soft kısma getirdiğinde köpük atıyor. Hard kısma getirdiğin zaman su atıyor anladığım kadarıyla. Mesela şimdi biz şu şekilde çevirelim. Soft'a getirelim. Tek elle yaptığım için biraz zor oluyor. Mesela şöyle göstereyim. Bak köpük gelmeye başladı. Fark ettiniz mi? Görünüyor mu bilmiyorum. Evet. Yani mesela şuraya atalım. Köpük geliyor. Şimdi mesela hard'a çevirelim. Hard'a çevirdik. Evet, hard'a çevirdik. Yani hard'da da gördüğünüz gibi su atıyor. Yani bunu soft'a getirdiğinizde köpük atıyor. Hard'a getirdiğinizde şey atıyor. Su atmaya başlıyor. Aslında bu ucuna tak çıkart işlemini ortadan kaldırmış oluyor böylelikle. Yani güzel bir düşünce gibime geldi. İlk kez kullanıyorum ben de böyle bir şeyi.
Evet, şimdi yıkamayı bitirdim. Gece oldu. Gördüğünüz gibi ışıkla yıkadım. K3'ün basıncını ve performansını beğendim. Özellikle ilk baş önyargılı yaklaşsam da bu arka tarafta bulunan deterjan kazanı yani oldukça kolaylaştırıyor işi. Sök tak işinden kurtarıyor sizi. Şu an aracı yıkadım. Gördüğünüz gibi. Daha kurulamadım. Araba pırıl pırıl oldu. Şimdi durulayacağım. Ondan sonra da yerine çekeceğim. Bu şekildeydi. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Yararlı olmuştur. Ben biraz yoruldum. Bundan sonraki kısmı çekmeyeceğim. Emeğime karşılık videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Diğer içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.